Şimdi yanıt vermek istediğim soru aslında 7-8 değişik yerden gelen aynı başlık altında toparlayabileceğim sorular bütünü diyelim. Sorular saç rengi üstüne. Soruyu yöneltenler kendi içlerinde ikiye ayrılıyor. Her ikisi de fotoğraflarını soruya ekliyor. Bir yarısı diyor ki ben şu renk grubundayım. Bir diğer yarısı henüz renklerine vakıf değil. Ve neredeyse ortak sayılabilecek sorular iki türlü gelişiyor yine. Oya Hanım bana ne renk önerirsiniz? Oya Hanım şu markanın şu kodunu ya da işte şu ünlünün şu saçını beğendim, bana olur mu diye teyit soran sorular. Maalesef kişinin renk grubunu bilmek, hatta renk dilimini, yani grubun altındaki 3 dilimden hangisinde yer aldığını bilmek dahi sözel olarak veya fotoğraf üzerinden bu yanıtı vermeyi epey tehlikeye sokuyor. Neden? Bireysel danışmanlıkta bizlerin yaptığı şey, biz renk danışmanlarının yaptığı şey şu. Bir renk sizden daha sıcak mı, daha soğuk mu? Pekala bir renk aynı dilimdeki iki kişinin birinden daha sıcak, birinden daha soğuk olabilir ve bu ne demek? O renk dilimindeki kişilere aynı rengi önerdiğimizde birinin gayet iyi görünürken diğerinin yüzünün sararması veya cildinin kararmasına sebebiyet vermek demek. Dolayısıyla ezberleri tamamen bu işin dışında tutmak lazım. Mesela çok söylenen bir şeydir, hani bizim kış grubu diye adlandırdığımız siyah giyimi iyi taşıyanların bulunduğu bir grup var. Bu şu demek değil, kış grubundaki kişiler siyahı çok iyi taşırlar. Hayır, siyahı çok iyi taşıyanların büyük kısmı bu renk grubundan çıkar diye bir düzeltmemizi yapalım. Bir insan bu grupta olduğu için direkt siyah saç önerisiyle getirmek yazık, o insanı epey üzecek bir sonuçla bizi karşı karşıya getirir. Veya bir soğuk grupta olan bir kişiye saçlarını küllü yaptır. Çünkü işte bu grup küllü renkli saçları iyi taşıyor demek. O kişiyi maalesef karartma potansiyeline son derece sahiptir. İkinci bir örnek verelim. Sıcak alt tonluyum, bakırlar ve doreler bana olur değil mi? Bilemiyoruz. Ölçmeden biçmeden bunu bilemiyoruz. Pekala sıcak bir renk grubunda olabilirsiniz ve saçınızdaki dore yansımalar gayet güzel sizi bütünlerken kızıl yansımalar, bakır yansımalar pekala fazla sert gelebilir, fazla sıcak gelebilir, cildinizi turuncuya döndürebilir. Doğal renklerimizi görmeksizin, bir renk analizi seansı yapmaksızın renk önerisi getirmek mümkün değil. Bir yandan da aslında biz renk danışmanlarının da pek haddi değil diye düşünüyorum. Ya da en azından ben kendimde o haddi bulmuyorum. Hani mesleki gelişimlerine, deneyimlerine çok değer verdiğim kuaförler Biz renk danışmanlarından farklı olarak işin kimyasına, işin doğasına hakimler. Nedir? Bir renge bir kimyasal uygulandığında sonuç ne olacak ve onun üstüne ne uyguladıkları takdirde kolorist doğru renge ulaşacak. Bunlar benim bilmediğim şeyler. Dolayısıyla hala çok ince ince bir kişinin renk dilimini bulup onun bir koordinatını saptadıktan sonra dahi benim tercihim açıkçası renk önerisi getirmekten ziyade kaçınması gereken renk tonlarını bildirmekten ibaret. Sonrası artık danışanımın kuaförüne gittikten sonra benim söylediklerimi ona aktarmasıyla ilerliyor. Hazır fırsat bulmuşken reklamımı da yapayım. Bir tam günlük renk danışmanlığı eğitimim var kuaförlere özel. Müşterilerini çok daha hızlı anlayacaklarını ve karşılarındakini ikna için gereksiz zaman harcamayacaklarını düşündüğüm bir tam günlük bir eğitim. Bunu da arada belirtmiş olmak istiyorum.